Global Biyomedikal işin uzmanını sunar.
Genel izleyici için uygundur.
İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Gülüş tasarımında diş hekimliğinin hangi alanları kullanılıyor? Yurt dışından gelen hastalar diş tedavisi yaptıracağı kliniği seçerken nelere dikkat etmeli? Diş hekimi Meriç Aşar'la konuşuyoruz.
Gülüş tasarımı çeşitli nedenlerle, örneğin diş çapraşıklığı, diş eksikliği ya da diş eti problemleri olan hastaların tercih etmekte olduğu bir tedavi seçeneğidir. Diş çapraşıklığı varsa ortodontik tedavilerle ya da periodontolojik açıdan diş eti problemlerini tedavi ederek yapabiliriz.
Diş eksikliğim vardı. İmplantım yapıldı 2 ay önce. Bir aylık daha bir sürecim var. Şu anda kanallarım yapılıyor. Kanallarım bittikten sonra implantımın üstü yapılacak. Ondan sonra diş beyazlatma yapılacak. Daha estetik, daha güzel bir gülüş için. İnşallah sonuçta da güzel bir gülüşe sahip olacağım.
Gülüş tasarımı yaptırmak isteyen bir hastada süreç nasıl ilerliyor?
Eğer kendi sağlıklı dişleri mevcutsa kendi köklerinin üzerine kaplama yöntemiyle yapabiliriz. Eğer diş eksikliği mevcutsa kaybettikleri dişlerin yerine yapay diş diye adlandırdığımız implant dişlerinin köklerinin yerleştirilmesiyle boşlukları diş kazandırmış oluyoruz. Bunun üzerine de hastanın talepleri doğrultusunda gülüş tasarımı planlanabilir. Hiçbir dişi olmasa bile 4 ya da 6 implant eğer uygunsa kemik yapısı da önemli planlamalar yapıldıktan sonra tüm damak şeklinde bile gülüş tasarımı kazandırabiliyoruz.
Diş hekimi Meriç Aşar, gülüş tasarımında kaliteli implant materyallerinin kullanılması gerektiğini belirtiyor.
Kaliteli implant materyalleri, kaliteli metalden yapılmış implantlarda sorun çıkmamaktadır. Mesela implant tedavisi süreç olarak hastaların sağlık durumuna ya da tedavi planlamasına göre de değişmektedir. Hastalar aynı gün içerisinde bile implant tedavisini yaptırıp, dişlerini taktırıp ülkelerine dönebilmektedir. Yurt dışından gelen hastaların bu konuda dikkat etmesi gereken en önemli şey, diş tedavilerini yaptıracakları merkezin uluslararası sağlık turizmi yetki belgesine sahip olması gerekmektedir.
Verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İşin Uzmanı programının şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.
Global Biyomedikal işin uzmanını sundu.